Kütüphane, sanat, kültür, spor bunları çok önemsiyoruz. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın başlatmış olduğu Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bizler de yerel yönetimler olarak okullarımıza imkanlarımız ölçüsünde her alanda destek olmaya çalışıyoruz. Belediye olarak 25 kütüphanemiz var. Burada da 100 bin üzerinde kitaplar var. Bizim veya Milli Eğitimimizin veya başka kurumlarımızın bütün kütüphaneler o şehirde, o beldede yaşayan herkesin kütüphanesi olduğunu bilmemiz lazım. Okullarımızda kütüphane olsun, sanat olsun, diğer alanlar olsun, spor alanları inşallah bunları peyderpey bu ihtiyaçları inşallah bırakmamış olacağız. 2 yıl içerisinde biz 100 tane, önümüzdeki çok daha fazlasını, yani 100'ün çok büyük bir kısmını ama eğer eksik yedik olursa da 2023'te 100 tane spor alanı, yani halı sahayı da burada milletvekillerimiz, okul müdürlerimiz, diğer taraf olan paydaşlarımız da bunların nerelere yapılacağını hızlıca planlayıp bunları da yapmış olacağız. Ben tekrar bu kütüphanemizin, bu İmam Hatip'imize, tarihi İmam Hatip'imize açılmış olan bu kütüphanenin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum.